EcuFast Gaziantep'ten merhaba. Aracımız Skoda Kamiq 0 2024 model bir araç. Aracımıza elektrikli bagaj ve geri görüş kamerası uyguladık. Bagajımızı kumandadan açalım. Ürünümüz Nashbox Skoda referanslı bir ürün. 2 yıl garantili. Yine kumandadan, üzerindeki tuştan ve içeriye yerleştirdiğimiz tuştan açıp kapatma yapabiliyoruz. İçerideki tuştan kapattık şimdi. Bagajımızın hızını ayarlayabiliyoruz. Kameramız burada LG kamera. High kamera orijinal, direksiyon dönüşüne duyarlı 4 modlu kameraya da bakalım. Direksiyon dönüşüne duyarlı. 4 farklı modlu. Tabii ekranımızın versiyonu düşük olduğu için görüntü böyle. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kullansın. Bizi tercih ettiği için teşekkürler. Siz de bu tür opsiyonları aracınıza kazandırmak için bizimle iletişime geçip aracınızı bize emanet edebilirsiniz. EcuFast Gaziantep iletişim numaramız 543 356 93 51. Hoşçakalın.